İyi akşamlar arkadaşlar. Model şirketimiz yine bir abone kardeşimizin talebi üzerine Türk Telekom. Hemen bakalım iki bin yirmi birin ilk çeyreği ile iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği bilanço düzenlemesine göre nasıl bir performans sergilemiş? Hemen şöyle bir bakalım. Önce varlık yapısını inceliyoruz. Varlık yapısına baktığımızda kısmen de olsa bir değişiklik gerçekleştiği görülmekte. Toplam varlıklar içerisinde brüt işletme sermayesinin payı yaklaşık yüzde otuz buçuktan cari dönemde yüzde kırka artarken toplam varlıklar içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı yaklaşık yüzde altmış dokuz buçuktan cari dönemde yaklaşık yüzde altmışa gerilemiş. Toplam varlıklar içerisinde hazır değerlerin payı, yani nakit ve nakit benzerlerin payı yüzde sekizden yüzde on üçe kısmen artarken ticari alacakların payı yüzde on dört buçuktan yüzde on bire gerilemiş. Brüt işletme sermayesi içerisindeki nakit ve nakit benzerleri varlıkların payı yüzde yirmi yediden yüzde otuz üçe, kısa vadeli borçlar içerisindeki payı da yüzde yirmi yediden yüzde otuz dörde artarken satışların içerisindeki nakit oranı yüzde kırk dokuzdan yüzde seksen dokuza belirgin şekilde artmış. Stok ağırlıklı çalışan işletme değildir bu tür şirketler. Şirket iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğine istinaden maddi duran varlıklarının yaklaşık yüzde on yedi buçuğunu amorti ederken cari fiyatlarla yüzde kırk oranında on sekiz milyar iki yüz on dört milyon altı yüz doksan bin T L'lik iktisadi varlık artışı sağlamış. Peki bu iktisadi varlık işletmenin lehine gerçekleşirken reel satışlarını kontrol etmemiz lazım ama şirket ve ortak karlılığı oluşumundan sonra direkt oraya geçelim. Finansman yapısına bakalım.
Varlık finansmanında kısa vadeli borçların payı yüzde otuzdan yüzde otuz dokuza artarken varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı yaklaşık yüzde kırk beşten yüzde kırk dört buçuğa yavaşça gerilemiş. Varlık finansmanında toplam borçların payı yüzde yetmiş beşten yüzde seksen üç buçuğa kısmen artarken varlık finansmanında öz kaynakların payı yüzde yirmi beşten yüzde on altıya belirgin şekilde artmış. Daha kapsamlı bakalım işletmenin finansman yapısına. Önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Bir önceki dönem yaklaşık bir milyar e, yabancı para pozisyon fazlalığına sahipken şirket aradan geçen on iki aylık zaman zarfında beş milyar yabancı para pozisyon fazlalığını artırarak cari dönemde net yabancı para pozisyon fazlalığı yaklaşık altı milyara ulaşmış. Şirket net yabancı para pozisyonunu artırmış ve risk taşımamakta. Finansman kaynaklarında kısa vadeli değişikliğe baktığımızda finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde otuz dört belirgin şekilde azalırken yabancı kaynakların payı yüzde on bir buçukla kısmen artmış. Öz kaynakların borçlara oranı yüzde yaklaşık kırk bir oranında belirgin şekilde azalırken brüt işletme sermayesi yüzde dokuz yüz on üç buçuk oranında belirgin ve hızlı şekilde artmış. Ama bunun yanı sıra da net finansal borçları yüzde elli iki artış sağlamış. Uzun vadeli kaynak değişikliğinde uzun vadeli finansman kaynaklarının finansmandaki payı yüzde bir oranında azalırken uzun vadeli borçların maddi duran varlık finansmanındaki payı yüzde yaklaşık on sekiz artış sağlamış. Yüz, döviz pozisyon fazlalığı yüzde otuz bir buçuk oranında artarken ticari alacaklarıyla ticari borçlanma finansını sağlaması yüzde on altı buçuk oranında azalmış. E, finansman yükü işletmenin ağırlaşmış. Gelelim öz kaynaklarına. Toplam öz kaynakları içerisinde dönem kar payı yüksek oranda belirgin şekilde azalırken devamlı sermaye kısmen azalmış, öz sermaye karlılık payı kısmen artmış. Toplam öz kaynaklar yüzde yedi buçuk oranında azalış sağlarken toplam varlıklar içerisindeki payı yüzde yirmi beşten yüzde on altı buçuğa gerilemiş.
Toplam öz kaynaklar yüzde otuz üç buçuk oranında ödenmiş sermaye, yüzde yüz on iki buçuk oranında da içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerden oluşmakta. Bakalım şimdi ortak ve şirket karlılık oluşumlarına. Şirket karlılığı yüzde yedi buçuk azalırken satış karlılığı yaklaşık yüzde üç oranında azalmış. Katkı payı yüzdesi belirgin şekilde azalmış. Emniyet marjı stabil kalmış. Ortak karlılığı yüzde sadece iki artmış. Borçların öz kaynaklara oranı kısmen artış sağlamış ve borçla maliyeti hızlı ve yüksek oranda artmış. Gelelim gelir tablosuna. Toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin payı yaklaşık yüzde elli dört buçuktan yüzde elli dokuz buçuğa artmasından ötürü gayri safi işletme karı yaklaşık yüzde kırk beş buçuktan yüzde kırk buçuğa azalmış. Faaliyet giderlerinin yüzde on sekizden yüzde yirmi bire artmasının neticesinde de esas faaliyet karlılık payı yüzde yirmi yediden yüzde on dokuza azalmış. Şimdi piyasada kaç kişi acaba bu şirketi beğendi? İnanın merak ediyorum. Finansman giderlerinin yüzde yediden yüzde yirmiye hızlı ve yüksek oranda artmasından ötürü vergi öncesi karlılık payı yüzde yirmi ikiden yüzde üçe azalmış. Ertelenen vergi gelir giderleri neticesinde de dönem karı, yüz, net dönem karı yüzde yaklaşık on sekizden yüzde altıya belirgin şekilde azalmış. Yani arkadaşlar şirket vergi ertelemiş, dönem karı zarara geçmemiş. Şimdi hakikaten bu gelir tablosunu kaç piyasa yorumcusu beğendi, inanın merak ediyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şu kamu aydınlatma platformuna şirketin göndermiş olduğu finansal raporu. Hemen gelir tablosuna bakalım. Bak.
Evet, gelir tablosu. Hemen geçelim. Vergi öncesi karı iki yüz doksan milyon iki yüz seksen üç bin. Vergi gideri iki yüz yetmiş milyon, dönem vergi geliri gideri yüz elli milyon, ertelenmiş vergi dört yüz yirmi milyon. Vergiyi ertelemese, yani vergi öncesi karıyla ertelenmiş vergiyle beraber beş yüz altmış milyon yapıyor. Şu iki yüz yetmişi de çıkın, yirmi milyon net dönem karı karşımıza çıkacak. Dolayısıyla vergi ertelemesiyle beraber vergi öncesi karlılığı iki yüz doksan milyondan beş yüz altmış, yaklaşık beş yüz altmış bir milyona çıkmış. Devam edelim, gelelim nakit akım tablosuna. Önce bizim için önemli olan kar oranlarına bakalım. Kar muhafazakarlığıyla kar artırıcı muha-, e, vergi, e, düzeltiyorum vergi dedim, muhasebe uygulamalarından ötürü kar muhafazakarlığı artmış. Onun dışındakilerin hepsi gelincik bahçesi. İşletme verimliliği yüzde altmış azalmış. Faaliyet karlılığı yüzde yedi azalmış. Faiz vergi öncesi karlılığı yüzde on bir azalmış. Evet. Nakit akım tablosunu geçiyorum. Net işletme sermayesine bakalım. Net işletme sermayesi sadece yüzde yedi artış göstermiş. Fon kaynak kullanımına bakalım. Fonların sadece yüzde beşlik kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Ve rasyolarına bakalım. Evet, likidite oranları artış eğiliminde, likidite oranı olması gereken değerin sınırlarında ama cari oran olması gereken değerin altında. Ve faaliyet oranları oldukça olumsuz gerçekleşmiş, vasatın çok çok altında kalmış. Kaynak yaratma kötü. Faiz ödeme gücü evet artmış ama hala eksi. Etkinlik oranları vasatın üzerinde gerçekleşmiş. Büyümesine bakalım.
Şirket cari fiyatlarla satış ve varlık artışı sağlarken cari fiyatlarla kar ve öz kaynak küçülmesi yaşamış, reel fiyatlarla hepsinde küçülme yaşamış. Hala bu şirketi beğendiğini söyleyen, yani şu finansal faaliyetini, raporunu beğendiği, beğenen var mı? Ee, merak etmekteyim. Evet, bu veriler doğrultusunda hissenin olması gereken değeri. Hisse değerine bakmadan arkadaşlar, e, reel satışlarına bakmadık. Evet. Bir önceki yılın ilk çeyreğine göre, yani iki bin yirmi birin ilk çeyreğine göre iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğindeki yurt içi reel satışları yüzde kırk iki azalış gösterdi. Şimdi gelir tablosuna bakalım. Efendim, esas faaliyet karlılığı o da azalmış. Yani baktıkları yerden, noktadan orada da azalış var. Dönem kar payında oradan da azalış var. Yani kar olsa bile arkadaşlar karı nitelikli olmalı lazım. Bir şirketin karı satışlarının artışıyla gerçekleşmeli. Kaldı ki faaliyet karı da gerilemiş. Başa baş noktasına bakalım şu arkadaşın. yüzde elli bir yetmiş dokuz stabil kalmış faaliyet başa baş noktası. Toplam gider başa başı yüzde altmıştan yüzde doksan ikiye artmış. Bu da kar marjını ve karını e, düşürmekte. Evet. Satılan malın değişken maliyeti yüzde kırk üç buçuktan yüzde altmış buçuğa artmış. Sabit giderler yirmi dokuzdan yirmiye gerilemiş. Sabit giderlerini geriletmiş. Faaliyet karlılığı yüzde yirmi yediden yüzde on dokuza azalmış. Brüt katkı yüzde elli altı buçuktan yüzde otuz dokuz buçuğa azalmış.
Finansal kaldıraç olumsuz etki göstermiş. Evet, hissenin değerine baktığımızda yazılıma sahip olan arkadaşlar yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettü hesaplamalarını buradan kontrol edebilirler. Evet arkadaşlar, hisse e, on liradan kapanmış en son bayram öncesi seans kapanışını o gün sonu o gün sonu itibariyle on nokta sıfır sekiz T L'den kapanmış. Evet, olması gereken değerinin altında işlem görmekte ama bilançoda pek parlak değil. Ben beğenmedim. Ben beğenmedim arkadaşlar bilançosunu. Bu veriler doğrultusunda beğenen arkadaş varsa nesini beğendiğini bize de izah ederse inanın biz de bir şeyler belki öğrenebiliriz. Evet, bir başka model şirkette yine birlikte olmak üzere herkese iyi akşamlar.